Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfurullah ve etûbü ileyk ya rabbil alamin. El avamilül maneviyyetu. Amili maneviler dedik ki amil ya kıyası ya e, lafzidir ya da manevidir. Amil değil mi? Ya lafzidir ya da manevidir. Lafzi amilleri bitirdik. Şimdi neye geldik? Amili manevilere geldik.
Manevi.
Vel maneviyyetu minha, bu amillerden manevi olanlar adedani iki tanedir. Ee, o değil mi? El amilü fil mübtedei vel haberi. Mübteda ve haberde amel eden amili manevi var. Ve huve, o mübteda ve haberde amel eden amili manevi nedir? Kevnuhu, bu damir ne aracıdır? Mübteda ve habere. Tabi e, müfret olduğu için damir burada kullu vahidin minel mübtede vel haberi tevilinde. Kevnuhu yani kevnu kullu vahidin minel mübtede vel haberi. Mübteda ve haberden her birisinin olması. Ne olması? Mübtedeen ve haberen. Mübteda ve mübtedanın mübteda olması mübteda da amili manevidir. Haberin de haber olması e, haberde nedir?
Manevi.
Amili manevidir. Ey kevnul mübtedei mübtedaen, mübtedanın mübteda olması ve kevnul haberi habaran. Haberin de haber olması.
Haber.
Ne oluyor? Onlar da amili manevi oluyor.
Benzer.
Yani mübtedanın mübteda olması mübteda da amili manevidir. Haberin de haber olması haberde amili manevidir.
Manevi.
Ve hâzel mana, tabi bu mana da yani mübtedanın mübteda olması, haberin de haber olması manası yu'rafu bil kalbi. Neyle bilinir?
Kalp.
Kalple bilinir. Ve la hazza lil lisani fihi. Ve la hazza pay yoktur. Lil lisani, lisanın fihi orada. Yani o mübtedalı ve haberli bilmede dilin ne yok? Haberi yok. Mesela biz Zeydun kaimun dediğimiz zaman Zeydun mübtedadır. Kaimun da nedir? Haberdir.
Haber.
Peki Zeydun kaimun dediğimiz zaman mübtedayız, mübtedadır diyor muyuz yani? Mübtedayı söylüyor muyuz orada?
Hayır.
Haberi söylüyor muyuz? Bak dilin neyi yok orada?
Hayır.
Payı yok.
Yok.
Oldu değil mi?
Benzer.
O mübteda olmak ve haber olmak nedir? Amili manevi. Kalple bilinen bir şeydir. O şey nerede? Bazıları diyorlar amil, oradaki amili manevi yani mübteda ve haberdeki amili manevi nedir? Et-tecridu an avamil lafziyeti. Amil lafzilerden soyutlanması.
Benzer.
Orada amil manevidir. Mesela burada ne dedi musannif? Mübteda olmak, mübtedada amel ediyor, haber olmakta haberde amel ediyor ki o da kalbi bir şeydir. Yalnız diğer bazı alimler diyorlar ki buradaki amil manevi şudur.
Et-tecridu an avamil lafziyeti. Amil lafzilerden soyutlanmak. Mesela Zeydun kaimun diyoruz biz. Orada inne getir. İnne Zeyden kaimun.
Zeydun Evet.
Değil mi? Ma getir. Ma Zeydun kaimen.
Ma Zeydun kaimun.
Şimdi buralardaki amiller lafzi midir değil midir?
Lafzı.
Birisinde inne, diğerinde ma. Öyle mi?
Belis.
O amilleri atın oradan, amil lafzileri oradan tecrid edin. İnne ile ma'yı. Ne dersiniz?
Zeydun kaimun.
Zeydun kaimun. İşte bu tecrid. Bu amili lafzilerin burada olmaması müpteda ve haberde amel ediyor.
Belis.
Hali amili manevi ne oluyor o zaman? Bir tane.
Belis.
İşte musannife göre amili manevi ne? İki tane.
Belis.
Müptedalık müptedada, haberlik de haberde amel ediyor.
Haber.
Amili manevi orada müpteda ve haberde ayrı ayrı amiller amel ediyor. Ayrı ayrı iki tane amil manevi var.
Belis. Belis.
Ama bu söylediğimiz görüşe göre amili lafzilerin orada olmaması ne yapıyor?
Amr.
Ee, amil manevidir. Müpteda ve haber ne yapıyor? Rafa ediyor. Zaten amil lafzi varsa amil lafzi amel ediyor. Bu görüş benim daha da hoşuma gidiyor yani. Ha. Tamam.
Belis.
Ee, Sibeveyh de der ki İptida İptida e, müptedada iptida
Müpteda.
yani o müptedalık müptedada o iki o kalbi olan şey o iptida müptedada amel ediyor.
Belisi.
Belis.
Müpteda da haberde amel ediyor.
Haber.
O zaman ne oldu?
Belis. İki tane.
E, müptedanın amili amili manevidir.
Belis.
Haberin amili ise nedir? Amili lafzi oluyor.
Belis.
Müptedanın kendisi haberde amel ediyor.
Belisi.
Belis.
Oldu değil mi?
Belisi.
Bu da kaçıncı görüş oldu?
Üç.
Üçüncü görüş oldu. Oldu değil mi?
Belisi.
Ee, Kufiler ne diyor? Müpteda haberde amel eder. Haber de müptedada amel eder.
Müpteda.
Müpteda haberde amel eder. Haber de nerede amel eder? Müptedada amel eder. Tarafa'a. İkisi birbirini ne yapıyor? Rafa ediyor.
Yap.
O onda amel, o da onda amel. Bunun misali çoktur. O mesela şart isimlerinde olduğu gibi. Men tadrib, adrib mesela. Men tadrib de orada e, men tadribi cezmediyor ama tadrib de meni mukaddem mef'ul olarak alıyor.
Belis.
Belisi.
O men orada hem amildir hem de e, mamuldür.
Belis.
Oldu değil mi?
Belis.
Belisi.
Bunları anladık inşallah.
Belis.
Nahu Zeydun muntalikun. Zeydun muntalikun.
Muntalikun.
Evet. Evet. Zeydun müptedadır. Muntalikun da nedir onun?
Haber.
Haberidir. Vel amilü fil fi'lil mudari. Amil-i manevilerin ikincisi nedir? Fiil-i mudaride amel eden amildir. Ey fi raf'il fi'lil mudari. Fiil-i mudari raf etmede. Fi raf'il fi'lil mudari.
Mudari.
Oldu değil mi?
Belisi.
Evet. Fil fi'lil mudari fi raf'il fi E, fi raf'il fi'lil mudari.
Mudari.
Oldu inşallah değil mi? Fiil-i mudarinin raf'ında amel eden amil amili manevidir.
Belis.
Yoksa fiil-i mudarinin nasbında amel eden amili lafzilerdir.
Belis.
En, len, keyde. Fiil-i mudarinin cezminde amel eden amiller de nedir yine? Amili lafzidir.
Lafzidir.
Lafzı.
Lem, lemma, lam, lemir, lafni, in, mehma, ma, men, eyne, meta, enne, yuhayz, meyzma, izama.
Belis.
Amili lafzidir onlar yani.
Belsi.
Yani nevasıf onu nasbedenler ve cezmeden amiller nedir? Amili lafzidir.
Lafzı.
Onun için burada fi raf'il fi fi raf'il fi'lil mudari diye ne yaptı? Tefsir etti.
Etti.
Raf'ında amel eden am, amil nedir? Amili manevidir.
Manevi.
Mesela e, ya'lemu dediğimiz zaman onu raf edeni nedir orada? Amili manevidir.
Manevi.
Yani ne demek amili manevi? Amili lafzilerin orada olmaması.
Olmamalı.
Belis.
Mesela lem gelseydi lem ya'lem.
Lafz. Amil.
Len gelseydi len ya'leme.
Me.
Orada amiller nedir? Lafzi.
Lafzıydı.
Lafzı.
O amilleri atın oradan. Lenle lemi.
Ya'lemu.
Ya'lemu merfu oldu.
Belis.
İşte amili lafzilerin oradan tecrit edilmesi.
Belsi.
Olmaması nedir? Bu fiil-i mudaride amili
Amile ma
Manevi.
manevidir.
manevi
O, o olmamak ne yapıyor? Fiil-i mudari rafa ediyor.
ediyor.
Bu da kalbi bir şeydir zaten.
Belsi.
Ve kıyle denildi ki, şimdi tabi burada farklı bir şey söyleyecek musannif. Oldu değil mi?
Belsi.
Belis.
Musannif burada diyecek ki fiil-i mudarideki amili manevi nedir? İsmin yerine vakı olmasıdır diyecek. Bu da bir görüştür.
Belis.
İsmin yerine ne olması? Vakı olması ne yapıyor?
Vakı olması.
Fiil mudari rafa ediyor. Evet. Ee, tabi başka bir görüş de var. Onu da söylüyor şimdi. Ve kıyle denildi ki amiluhu amilun lafziyun. Fiil-i mudarinin raf'a halindeki amili amili lafzidir.
Lafzı
Ve huve harful mudarat. O da nedir? Harfi.
Mudari.
mudarattır.
Mesela yadribu raf eden y'dir.
Ya.
Tadribu raf eden t'dir. Adribu raf eden hemzedir.
Evet.
Nadribu raf eden nundur.
Nundur.
Oldu değil mi?
Belsi.
Evet. İşte e, peki fiil-i mudarideki amili manevi nedir? Ve huve o amili manevi vuku'uhu fiil-i mudarinin vakı olması.
Olmaz.
Ey vuku'ul fiilil mudari. Fiil-i mudarinin olması vakı olması bidûni nasibin ve cazibin.
Olmaz.
Nasip ve cazim olmaksızın. Yani nasip ve cazim olmaksızın ne olması?
Belis.
Vakı olması.
Olması.
Yani o nevasip ve cevazım olmadan fiil-i mudari geldiğinde, yani merfu olduğu zaman he, o fiil-i mudarinin vakı olması.
Manevi.
Nerede? Mevkal ismi, ismin yerinde.
Yerinde.
İsmin yerinde.
Yerinde.
Zaten nasip ve cazım varsa ya nasip olur ya cazım olur. Nasip ve cazım olmadan ismin yerine vakı olması nedir? Onu, onu rafa ediyor. O vakı olmak yani. O da manevi bir şeydir işte. Nahu zeydun yadribu gibi. Ve yadribu zeydun gibi değil mi?
Belis.
E, fi mevki'u zeydun daribun. Oldu değil mi? Bu ne olmuş? Zeydun daribunun yerine vakı olmuş.
Olmuş.
Oldu değil mi?
Belis.
Zeydun daribun. Zeydun yadribu da yadribu Zeydun'dan olmuş. Zeydun daribunun yerine vakı olmuş.
Geç.
Oldu inşallah değil mi?
Belis. Belis.
Hı. Mesela Zeydun yadribu da buradaki yadribu neyin yerine vakı olmuş? Daribunun yerine. Bak ismin yerine vakı olmamış mı yadribu?
Belis. Belis.
Daribun çünkü bir nedir?
Belis.
İsimdir.
İsim.
Yadribu Zeydun'daki bu yadribu neyin yerine vakı olmuş? Zeyd'in yerine vakı olmuş. Çünkü yadribu Zeyd'in yerine ne diyebiliriz? Zeydun da Zeydun yadribu Zeydun daribun diye biliriz.
Daribun. Biliriz.
Yani yadribu Zeyd'in yerine ne diyebiliriz? Zeydun daribun da diye biliriz.
Zeydun daribun. Diyebiliriz.
Halde buradaki yadribu ne olmuş? Zeyd'in yerine vakı olmuş.
Geçmiş.
Hali ismin yerine vakı olmuş her ikisi de.
Beş.
Evet. لِأَنَّ الْخَبَرَ يَكُونُ ismen fil agleb. Çünkü haber genelde ne olur?
İsim
İsim olur. Ee, ey fi mevki'i cinsil ismi. Yani ismin cinsinin yerinde ne olur? Vakı olur. Ee, ey, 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 e, evet. Fi mevki'il ismi dedi ya.
Evet.
Fi mevki'il ismi. İsmi yerine vakı oluyor dedi.
Evet.
Ey yani liyennel habere, bu neyin illeti? Liyennel habere yekun ismen fil agleb. Haber genelde ne olur? İsim olur.
İsim
E, fiil geldiği zaman ne oldu demek ki? İsmin yerine vakı oldu.
oldu.
Aglebe itibar edilir.
Belis.
Evet. Dedik ya mevka'l ismi. Fiil-i mudari ne oluyor? İsmin yerine vakı oluyor. E yani fi mevki'i cinsil ismi.
Evet. Ben.
İsmin cin, isim cinsinin yerine ne oluyor? Vakı oluyor fiil-i mudari.
Oluyor. Belis.
Müsneden kâne, ister müsned olsun, ev müsneden ileyhi, isterse müsnedün ileyhi olsun. Yani o isim ister müsned olsun, ister
Müsned ileyhi
Müsteri.
ha, müştakkan kâne ev camiden.
olsun.
O isim ister müştak olsun, ister
İster
Camit
camit olsun.
camit olsun.
Ve lihâde işte bunun için mesele bir misalini. İki misal verdi.
Veriyor.
Fe innel vuku'a fil misal evvel. Çünkü birinci misaldeki vuku' ki o neydi? Zeydun yadribu
Yedribu.
Belis.
fi mevki'il müsnedi. Oradaki yadribu neyin yerine vakı olmuş?
Müsned.
Müsned olan ismin yerine, yani daribunun yerine vakı
Zeyd'in
Oluyor.
olmuş.
olmuş.
Vel müştak. O daribunda nedir orada?
Müştak.
Müştaktır.
Müştak.
Zeydun yadribudaki o yadribu müştak olan daribunun yerine vakı olmuş. Aynı zamanda o daribun orada nedir? Müsnettir, değil mi?
Belis.
Zeyd'e müsned isnat ediliyor. Yani o yadribu Zeydun Zeydun yadribudaki o yadribu Zeydun daribundaki daribunun yerine vakı olmuş. Ve o daribunda hem müsnettir, Zeyd'e isnat ediliyor, hem de nedir? Müştaktır.
Müştak.
Müştak.
Fe inne yadribu fi Zeydun yadribu. Zeydun yadribudaki o yadribu fi mevki'a daribun. Neyin yerindedir? Daribunun E, o daribunda nedir? Hem müştaktır hem de müsneddir. Ve fil misali sani, ikinci misalde ise yani yadribu Zeydün'de fi mevka'l müsnedilihi. O yadribu neyin yerine vakı olmuş? Müsnedün vel camid ve camidin yerine vakı olmuş.
İleyhi.
Fe yadribu fi yadribu Zeydün. O yadribu Zeydün'deki o yadribu vakıun mevka'a Zeydün. Zeydün'ün yerine olmuş, vakı olmuş. Neredeki Zeyd? Fi Zeydün daribun. Zeydün daribundaki Zeyd'in yerine vakı olmuş. Ve o Zeyd nedir? Hem müsnedün ileyhidir hem de nedir? Camiddir. Müştak değildir. Bir mastardan çıkmamış yani. Evet, kitabımız bitti. Velillahilhamd. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlâ ruhu nebina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve ila ervahi cemil enbiya min ihvanihi salavatullahi aleyhim ecmaîn ve ila ervahi tabi'in ve tebaut tabi'in ve ila ervahi e'immetil mezahib ve ila ervahi sadatil kadiriyeti ve sair sadatit turuk ve ila ruhil musannif. El Fatiha.
Esabekumullahu hayran kesira.
Nefakumullahu nef'an mubina.